Al sana yangın oğlum. Şimdi Adapazarı Ziraat Odası Başkanı olarak 2 aydır çiftçilerimize tüm uyarılarımızı yaptık. Çiftçilerimiz arazilerini yakma taraftarı değil. Kim tarafından yakıldığını bilinmeyen insanlar tarafından yakılan arazilerimizden şikayetçiyiz. Topraklarda tüm canlıları anız yangınları öldürüyor. Toprakların verimliliğini düşürüyor. Biz yanmasına karşıyız fakat önüne geçemiyoruz. Şu an Sakarya İtfaiyesi'ni aradık. İtfaiyeler de araçlarıyla yetişemiyorlar araç söndürmeye. Arazi sahiplerini, arazilerini takip etmelerini, yakanları gördükleri zaman polise, ilgili birimlere bildirmelerini rica ediyorum.